Daha demin oyundaydım. Şimdi videomuza başladık. Bakalım iyi oynayabiliyor mu? Shelly ile oynayacağım bu arada. O biraz iyi. Lay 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 lay. Yani ikisi burada bir kapışsın. Benim canım aziz. Oo, çok iyi kurtuldum ama. O daha deminki kurtulmaya bir like'ınızı alırım. Daha deminki kurtulmaya bir like'ınızı alırım işte. Daha demin ama çok iyi kurtuldum ya. Az kalsın ölüyordum ama. O koltuğum bayağı bir vursaydı bana bir atış. Ben direkt ölüyordum. Arkadaşlar bu son elimiz. Bundan sonra böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız beni takip edip beğenin. Ve bildirimleri de açın ha. Bildirimleri açmayı unutmayın işte. O da önemli. Bak ikisini de aldım, avına yazdılar. Avına yazdı. Arkadaşlar bay bay, hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar.